Selamlar, merhabalar. Bugün 7,5 saatlik bir çalışma yaptım ama hıp hızlı bu videoyu atıp gidip çalışmaya devam edeceğim. Çünkü etütten bir saat erken geldim sırf video çekmek için. O yüzden şu an çekip daha yapacaklarımı da söyleyip gideceğim. Bugünün programı bitmedi çünkü. Normalde saat 10'a kadar çalışıyorum. Yani çok aşırı yorgun olmadığım günlerde etüt 10'a kadar oluyor bizim çalışma salonunda. 10'a kadar kalıyorum ben de. Bugün işte bu video için bir de silgi almam lazım kırtasiyeden. O yüzden erken çıktım. Bugün gerçekten şunu aldım, göstereyim. Şu silgi dışında başka silgi kullanmak istemiyorum. Çünkü bir kere kullandıktan sonra gerçekten o kadar rahat geliyor ki. Göstereyim hatta size. Bakın bu bitti. Bu da bitti. Ve bunların hepsi bir ayda falan bitti. En son bunu kullanıyordum. Bugün işte analitik fasikülüyle cebelleşirken siliyordum. Birden elimden kaydı ve kağıt elimi... Bilmiyorum şu an görüyor musunuz ama şurayı kesti. Ve kağıt kesiği bence yeterince abartılmıyor. Çok acıdı. <laughs> Benim drama queenlik. Neyse. Birazcık ne yaptığımdan bahsedeyim. Şu an saat 9 bu arada. Şimdi sabah geometriyle başladım. Yamukta ilerledim. Yani şu an bir buçuğuncu saatinde falanım galiba. Daha çok ilerleyebilirdim ama birazcık tahmin ettiğimden uzun sürdü diyeyim. Anlayın. Şuradan başladım bugün. Buraya kadar geldim. Şurada bıraktım. Muhtemelen yarın yamuk biter diye tahmin ediyorum. Sonra probleme geçtim. Problemlerden iki tane simülasyon testi çözdüm bugün. Evet. Şuradan başladım. İki test çözdüm. Bu kitap da hesaplamalarıma göre bir 15 günde falan bitecek. Yani şöyle söyleyeyim, problemleri bu fasikülü çözerken şey hissettim. Ya buna gerek var mı gerçekten? Çünkü problemlerim tahmin ettiğim kadar kötü değilmiş. Aslında şöyle gerek var mı diye düşündüm. Kitap çok temelden alıyor. İlk baştaki bölümler çok temelden alıyor. Hani simülasyon testleri birazcık daha denemeye yakın sorular oluyor. Tabii ki yanlışlarım var onlarda da. Hani analiz ededim, analiz ederken de vay ne kadar iyi soruymuş dedim. Ama keşke böyle Eylül, Ekim gibi falan buna başlasaydım. Bilmiyorum şu an başlamakla iyi mi yaptım ama geliştirdiğimi söyleyebilirim. Kesinlikle kötü bir şey değil yani. Sonrasında orijinal analitik fasikülüne geçtim ama kitabı getirmemişim. Oradan da bayağı ilerledim. Çünkü size göstermiştim o mavi testleri. Bayağı bir 6-7 tane test vardı. Galiba onlardan bir tane kaldı diye hatırlıyorum. Çünkü zor testlerde artık illallah ettim, orayı geçtim. İkinci bölüme geçtim. Doğrunun eğimi kısmına. Oradaki sarı kısımları bitirdim. Kazanım testlerini çözdüm. Yani 26'dan yanlış değilsem 40-42. sayfaya kadar falan çözmüş olmam lazım. Yarın tekrar çözüp gösteririm. Ondan sonrasında analitik bayağı vaktimi aldı bu arada. Çünkü göstereyim.
Hani bayağı yapamadığım soru oldu. Onların hepsini arkadaşıma gönderdim. O çözdü, çözümünü falan gönderdi. O yüzden benim için travmatik bir deneyimdi bugünkü çalışmam. Sonra bugün bayağı elektrik kesildi. Hem çalışma salonundan eve geldim. Evde kesildi. Geri gittim falan. Tuhaf bir durum oldu. Birazcık onlardan dolayı da vakit kaybettim. Elektriğin kesildiği zamanlar içerisinde fizikte ilerlemeye çalıştım. İtme ve momentuma geçtim. Bu arada ben sanırım itme ve momentumdan sonra şey geliyor bakayım. Denge, kütle ağırlık merkezi, tork ve denge. Galiba bunları geçeceğim. Ufak üstünkörü bir bakış atarım. MEB kitabından okurum. Ama sonrasında direkt çembersel harekete geçeceğim. Çünkü Özcan Aykın'ın kampı o şekilde ilerliyor. En son elektrik ve manyetizma var. Onları bitirip en son denge ve kütle merkezi o taraflara falan bakmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten fazla vaktimi alacaklar. Hem ben de demoralize oluyorum, bu konularda geride olduğumu hissediyorum. Hem temelim var bu konularda ve denemede çıksa çıksa bu 4 konudan yani bir ya da 2 soru çıkıyor. Bir de basit makineler de dahil. Hani basit makineleri de eklesek 3 soru çıkıyor. Ve hani o kadar çok soru çeşidi var ki doğru yapacağımın garantisi de yok. Yani kendi gözlemlediğim kadarıyla modern fizikten, çembersel hareketten, basit harmonikten falan fix sürekli çıkıyor ve bayağı çıkıyor konulardan. Bunun için gözlemlememe gerek yok yani. Her sene bu şekilde oluyor. O yüzden bunları geçeceğim. Sonrasında dönerim diye düşünüyorum. Hem bildiğim konuları tekrardan çalışmak bana o kadar bir bıkkınlık veriyor ki. Mesela bugün itme momentum, gerçi tamamen unutmuştum bu konuyu ama çalışırken çok sıkıldım. Bugün buradan başladım. Bu arada bunlar benim geçen seneki yazılarım. Bu sene yani maksimum üzerine birkaç şey yazmışımdır. Yani geçen seneki notlarımı falan beğeniyorum. O yüzden silmedim içindekileri. Bunları yaptım. İşte buraya kadar yaptım galiba. 2 video izledim. Elektrik kesildi falan filan, bayağı aksadı. Zaten itme momentuma 2 gün vermiştim. O yüzden yarın bitirebilirim. Kolay olur yani bitirmek, zaten çok video yok. 8 video civarı var. Bilgi sarmala geçtim. Ve bilgi sarmaldan iş gücün testlerini çözdüm. Galiba şuralardan başlamıştım. Evet, buraya kadar gelmişim. Bir test kalmış. Bir de şu test kalmış. Bunu da bitirmem gerekiyor şu anda. Sonrasında Mert Hoca'nın soru bankasına geçtim. Oradan da eşitsizlikler çözdüm birazcık. Bundan çok çözmedim. Çünkü bugün limit çalıştım. Galiba 2 videom vardı. Bir videosunu izledim. Şimdi limiti bitireceğim. Sonra limitin testlerini çözeceğim şimdi. Bunu birazcık da keyfi çözdüm. Elektrik olmadığı için video izleyemedim. İnternet olmadığı için. O yüzden eşitsizliklerden soru çözeyim dedim. Şöyle bir iki test çözmüş olmam lazım. Evet, bir de buraya biraz girmişim.
O şekilde. Bakalım şimdi uyumadan önce bir limit videosu izleyeceğim. Bir iki test, bir ya da iki test olması lazım, emin değilim. Limitin testlerini çözeceğim. Kalan bir iç güç enerji testini çözeceğim. Ve birazcık biyoloji okuması yapacağım. Ona zamanım kalır mı bilmiyorum. O da şuradan okumayı yapacağım. Bende şey var. MEB'in kitabının fiziksel hali var. Ya bu kitap inanılmaz güzel ya. Ben bunu 11. sınıftayken de çok kullanıyordum. Ve 2 senedir saklıyorum. Hala kullanıyorum. Çok süper bir kitap. Yani şeyde de var bu arada. MEB'de de var yanlış değilsem. PDF'ini vesaire indirebilirsiniz. Ama içinde notlarım olduğu için ben bunu atmadım. Eskiden yazılılara vesaire çalışmadan önce şu şekilleri bir kere aklımdan çiziyordum böyle buralara taslak şekilde ve aşırı derecede aklımda kalıyordu. Bunu deneyebilirsiniz. Evet, buradan okuma yapacağım birazcık. Yeni başladım bu arada bu alışkanlığa diyeyim. 15-20 dakika rastgele okuyorum. Neyse benim çalışmam bu kadar da. Ben geç olmadan atayım ve gideyim. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.